Kültür Park'ta düzenlenen iftar programına şehrin kanaat önderlerinin yanı sıra Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, İl Müftüsü Peyami Güngör katıldı. Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Elazığ'ın ilim ve irfan merkezi olduğunu ifade ederek iftar programlarının devam edeceğini söyledi.
Elazığ ilim ve irfanın bir merkezi olmuş. İşte sizler bu ilim ve irfanın bugünkü temsilcilerisiniz. Bu açıdan geçen yıl başlatmış olduğumuz ve bu yılda devam ettiğimiz ve inşallah önümüzdeki yıllarda da devam edeceğimiz bu tematik iftarlarımıza sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyorum. Sizlerin varlığı Elazığ'da bizim attığımız adımı daha sağlam atmamıza vesile olan çok önemli bir olgudur. Allah razı olsun. Her bir hocamız, her bir büyüğümüz, her bir kanaat önderimiz kendi bulunduğu alanı aynı zamanda milli ve manevi değerlerle donatıyor. O alanda gençlerin yetişmesine vesile oluyor. İnançlı, davasına bağlı, inancına bağlı, Kur'an'ına bağlı, peygamberine bağlı, ahiret inancının ne olduğunu bilen ve dünyada yaptıklarının ahirette hesabını vereceğinin inanç ve şuuru içinde yetişen bir nesli sizler yoğuruyorsunuz, sizler geleceğe hazırlıyorsunuz.
İl Müftüsü Peyami Güngör de kanaat önderlerinin toplumdaki rolüne ve önemine ilişkin konuşma yaptı.
Dolayısıyla bu görevimizi de hem cemaatler olarak hem müftülük olarak hem kanaat önderleri olarak ilimizin efendim böyle değerli hoca efendileri, içerimizde emekli hocalarımız var, efendim diğer hocalarımız var. Herkes bu işi, ilahiyat hocalarımız burada. Herkes bu işin bir ucundan tutup devam ettirmek durumundayız. Dolayısıyla ben tekrar bu davetten dolayı Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum ve hepinize de hayırlı akşamlar diliyorum.